Merhaba, bugün size doğanın en güçlü mucizelerinden birini anlatacağım. Küçük ama etkisi muazzam, sarımsak. Bağışıklık sistemimizin adeta süper kahramanı olan sarımsak, vücudumuzu virüs ve bakterilere karşı koruyan doğal bir kalkan gibi çalışıyor. Kalp sağlığımızın da en büyük dostlarından. Damarlarımızı temizliyor, tansiyonumuzu dengede tutuyor ve kalbimizi güçlendiriyor. İçerdiği güçlü antioksidanlarla hücrelerimizi yeniliyor, yaşlanma sürecini yavaşlatıyor. Doğal bir antibiyotik gibi çalışarak vücudumuzu zararlı bakterilerden koruyor. Sindirim sistemimize de harika faydaları var. Bağırsaklarımızı destekliyor, sindirimi kolaylaştırıyor, vücudumuzdaki toksinleri temizleyerek bizi daha enerjik hissettiriyor. En güzeli de ne biliyor musunuz? Günde sadece bir diş sarımsak, sabah aç karnına tüketildiğinde bile bu faydaların çoğunu sağlayabiliyor. Sağlıklı yaşam için bu küçük mucizeyi sofranızdan eksik etmeyin. Daha fazla doğal sağlık önerisi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.